Evet arkadaşlar, Sahil Güvenlik Komutanlığı 2022 yılı uzman erbaş alımı ilanı resmi gazetede yayımlandı. Başvuru tarihleri 18 Nisan 2022 ile 25 Nisan 2022 arasında yapılacak. Başvurular E-Devlet üzerinden yapılacak. Aynı zamanda başvuru videosunu da yayınlandığı zaman çekeceğim inşallah, kanala koyacağım. Arkadaşlar, henüz başvuru kılavuzu duyurulmamış uzman erbaş alımı için alım sayısı henüz belli değil. 18 Nisan 2022 tarihi itibariyle alım sayısı da belli olacak. İsterseniz kimler başvuru yapabiliyor hızlıca bir bakalım. Başvurular 18-25 Nisan tarihleri arasında Türkiye Gov.tr yani E-Devlet üzerinden yapılacak. Başvuru kılavuzu yarın itibariyle yani 18.04.2022 tarihi itibariyle Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın resmi web sitesinden ulaşılabilecek başvuru kılavuzuna. Başvuru koşullarına bakalım isterseniz. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, erkek olmak, en az lise mezun olmak yani orta öğretim ve üzeri yani lise ve üstü mezunlar bu alıma başvuru yapabilecek. 2022 yılının Ocak ayının ilk günü itibariyle 27 yaşını bitirmemiş olmak. 1 Ocak 1995 ve daha sonra doğmuş olanlar başvurabilir diyor. Askerlik görevini yapmış veya yapıyor olmak. Askerlik hizmetini yapmış olan adaylar için terhisi üzerinden 5 yıldan fazla süre geçmemiş olmak. 18 Nisan 2017 tarihi ve sonrasında terhis olanlardı diye de belirtmiş. Askerlik hizmetini sürdürenler için kılavuzda da yer alan uygunluk nitelik belgesi almak. Kılavuz yayınlandığı zaman zaten buna da bakacağız. Yapılacak yazılı sınav, ön sağlık muayenesi, fiziki yeterlilik ve değerlendirme testleri, yüzme dahil, uygulamalı sınav ile mülakat sınavında başarılı olmak ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nca belirlenen kontenjana girmek. Sahil Güvenlik Komutanlığı tarafından sevk edilecek hastanelerden hangi branştaysa işte o branşta, o alanda uzman erbaş olur kararlı sağlık raporu almak. Ayrıca branş, ihtisas özelliklerine göre gereken koşulları karşılamak. Yaptırılacak güvenlik soruşturmasına olumlu sonuçlanmak. Yani bu en son yapılıyor zaten. Askeri öğrencilik ile ilişiği kesilmemiş olmak. Türk Silahlı Kuvvetleri Jandarma Genel Komutanlığı ve Sahil Güvenlik Komutanlığı'nda daha önce subay, yedek subay dahil, astsubay, yedek astsubay dahil, uzman jandarma ve uzman erbaş olarak istihdam edilmemiş olmak. Sahil Güvenlik Komutanlığı uzman erbaş alımları bilgilendirme kılavuzundaki Nisan 2022 diye belirtmiş. Diğer şartları taşıyor olmak. Yani yarın zaten tüm detayları belli olacak arkadaşlar. Alım sayısı, işte nelerin gerektiği, nelerin istenildiği tam olarak belirlenmiş olacak. Kılavuz yayınlandığı zaman da başvurunun nasıl yapılacağını da videolu olarak anlatacağım. Herkese başarılar dilerim.